Oha, elektrikli otomobil.
Buying
Ah. Ee, ne yapayım şimdi? Nasıl yani? Saçmalama oğlum ya. Çiçekten enerjim olur. Uhu, dur. Hop. İyi öyle diyorsan öyle olsun. Al. Çıksana. Aa, yenisi gelmedi. <laughs> Al, mutlu müşteriler.
Oh, I love it.
Tık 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 tık.
It's totally green.
İnşallah kaza yaparsın. İnşallah geberirsin karanlıkta. Nasıl, nasıl? Ver lan. Ver şunu, ver. Ver. <laughs> Artık görmüyorsun. Kesin kaza yapacaksın. Kesin bak. E, bitti mi? Allah'ım bunlar. Aa. Buyurun. Ne yapıyorum? Al patron. Bunlar kaç para? Senin haberin var mı? Alttaki çömleği bile çok pahalı bunun. Al.
Hey, human, these are legal.
Ah. Ne oldu? Fatura. Al ya, kesmiştim zaten. Oyalanıyorum öyle.
All right, human, that looks good.
Ah, şu bardak.
I'll see what I can do about this bill.
Ben bu arada green screen'deyim. Değil mi? Gözlüğü tak. Her şey okey. Dur şöyle. Her şey okey. Ah, yap istediğim yap. Şöyle yukarı kaldırayım gözlüğü. Oo, geldi hırsız. <laughs>
Hey, Sleazebot, I got the car just like you asked.
Yap.
Let's hurry up and get to work before he comes looking for it.
Şapka. Lan sen benim şapkamı mı alıyorsun?
This is a special job. We got to, uh, strip this
Tan, tan, patron çözdüm ben bunu.
for reasons. Come on, grab anything you can and hurry up.
Çözdüm ben. Gerçek yüzünü görüyorum. Dur. Dur patron. Çok tatlı. <laughs> Al lan. Al. Al şapkan al. Al yerden al lan. Ee, derdi var bunun. Bakayım.
Batteries are always in demand. We're in the money.
A, parts da. Aa. Ah.
Leave nothing behind. <laughs>
Sonra yuvarlağını koyacağım lan. <laughs> Dur. Burayı bir söndürmemiz lazım önce. Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı. Sönmüyor patron. Bunun ciddi sorunlar var, söyleyeyim sana. Yoksa ah, birini buldum. Oo, arabanın altı fena. Ah. Başka canım. Bunu bir şeye boyamam gerekiyor mu peki? Lan bu ne? At çöpü.
It took me a while to find where you parked my car, Valet Bot.
İyi al al. elli altı.
I never would have expected you to get it tuned up for me like this.
Hadi.
<laughs> It's great!
Kardeşim. <laughs>
Are you done with it? Can I drive it home?
Neyse alamıyorum da onu. Hadi hadi git hadi. Hadi kaç paraya patladı?
A free tune-up! <laughs> This is the best valet service ever!
Beleş. Güçlendirdik bir de boşu boşuna arabayı, görüyor musun?
Nice job. I'll be back for my share of the earnings later.
Let's just call that last job a little bit of personal business. Just pretend you never saw anything, all right?
Aha. Niye? Ha, sen eşini aldatıyorsun bak. Sev metresin arabası değil mi lan? <laughs> Hadi lan hadi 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 tamam aramızda lan. Hadi tamam. Green screen doğru yerdeyim hala.
Wow, that car looks pretty messed up.
Hanım?
Oh, you gotta help me, human. I took my dad's car out last night with my friends, and now it's a mess.
Erkekmiş.
He's gonna kill me.
Patron. Yargılamıyorum.
Okay, this won't be too bad. Just clear off those branches for starters.
<laughs> Patron dön bakayım, dön arkana. <laughs> Tamam. Nereden geliyorsun kardeşim sen ya? Ne işin var lan bunun burada?
That, uh, novelty air freshener looks incriminating. Better remove that too.
Ne var bunda? Ne yani?
Ah, uh, uh, okay. I just realized he's totally gonna know I used the car because the mileage counter. Can you do something?
Yeah, classic. I used to do this all the time when I was a kid. Just throw the car in reverse and put the pedal to the metal.
Ha, ufacık bir araba koymuşsun. Yani elimle giriyorum. Oldu mu?
Um,
Bu ne? Patron. Param lan bu. Patron bu paraysa hepsini alıyorum ha. Gitti. Al sana da yer. Al lan sen de kazan. Al sen de kazan. Hep kazanıyorsun ya zaten. Al. Kapat lan dükkanı. Kapat. Kapat. Al lan. Al. Şunu alayım mı?
oh, thanks, human. I'll get this squared away, uh, later. You're the best.
Hadi hadi. Öyleyim zaten. Hep öyle derler. Hadi Allah'a emanet ol. <laughs> Güzel. Hoppa. Dur oturayım şöyle, yoruldum.
Yo, I just inherited this car from my rich uncle.
İt, itmesene lan.
You gotta help me make it look as awesome as I am.
Oha.
Pick out a paint color that really reflects my per- All right, interesting choice.
Oha. Zengin, rich dedi bak.
Let's make this car look a little more sick.
Zeng, zengin dedi.
Hang something cool on the inside there. Something that expresses who I am.
Artık zengin olan ben. Bak bakayım bana. Fakirleştin gibi. Al lan. Donat ye. Al lan şerefsiz. Donat ye. Ee, ne istiyor patron bu? Ha, gü- güzel koksun diyorsun. Tamam. Nasılım? Bir selfie'miz yok mu? Ne vereyim ben sana şimdi? Dur dur dur. Hadi donat sana yakışır. Hadi kardeşime yakışır.
Solid choice. I feel that. I'm all about the cosmetics, human.
Dur.
You gotta stand out.
Koku hemen bir değişsin şöyle.
I got this custom piece of hardware off the internet.
Bakayım.
Why don't you throw it on there for me? Yeah, right on the tailpipe.
Ha, gidiyor. Kapısını, kapısını kır, kır lan. Zengin ya, zengin ya. Nasıl olsa lan. Oh, kafama geliyor kapı. Ah tamam. Bu ne lan? <laughs> Güzel güzel. Yok olmuyor.
Yo, my hood's looking empty. You gotta help me spice it up with some custom bling.
Ne koyayım? Abi ben de tam sana göre bir şey var biliyor musun? Tam ha. Bak istesen denk gelmez. Dur lan.
Al. Al pizzacı seni.
Nice! This thing is looking seriously sick.
Anlaştık. Tamam sen. Oğlum araba, araba kötü oluyor. Niye böyle oldu? Arabaya bir şey oldu ha. İyi al. Al şu gözlüğün. Artistik yapma bana. Şunu al. Ya şu boynundakini versene. İyi al al hadi hesabını. Al dekor olur. Al bunu da as boynuna, bunu da as bunu.
What is this? A bill?
Al al.
I'll get my dad to take care of this.
Bunu da as lan boyun. Babasının oğlu. Bir daha gelme lan buraya. Şerefsiz. Piu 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 piu. <laughs>
Hello, human. I'm on my way to get married. I thought you could help me decorate my car with some...
Evleniyor mu?
Debris.
With some ne? Just married yazın var zaten. Evleniyormuş lan, kutluyorum damat.
Following a marriage ceremony, it was an ancient human tradition to attach garbage to the back of their vehicles for attention.
Marin sesi geliyor. Kardeşim ne yapayım ben buna şimdi? Ha diyorsun. Abi sana ne sallayalım biliyor musun? Bu gider mi? Hadi bir çiçek olsun. Evliliği gösteren bir şeyler olması lazım tabi. Yani yeri geldi çiçek gibi bir evlilik olur. Yeri geldi nükleer kadar zehir olur. Durumunuza bağlı tabi, şimdi bilmiyorum. Yeri geldi birbirinizden elektrik alırsınız. Yeri geldi elektrik için ekstra pile ihtiyaç duyarsınız. Buyur. Hadi bakayım.
I think we need more debris. Debris equals love. Put it inside, put it outside, put it everywhere.
Ne demek? Her yere. Abi kafayı yemiş bu ya. Tamam. Allah ikinizi gani gani yuvarlasın lan. Hadi. Hadi bu kıyamı da unutma. Hadi dön. Başka anten yok. Başka nereye bağlayayım? İçeri mi? Dur. Kardeşim içeri ne yapayım şimdi? Şimdi eşin de içeride olacak. Bugün evleniyorsun değil mi lan? Al. Al bak, unutma bu kıyamda. Buna ihtiyacın olacak. Sen de içiyorsun, eşin de içiyor. Okey. Hadi. Hadi hadi.
Looks amazing.
Hadi.
Now for one last tradition.
Heh.
Break a bottle of my family's finest grape juice on the car.
Tadı güzel, fena değil. Ne bu? Vintage wine. bin dokuz yüz doksan. Lan ben o yılda doğdum.
Patron al, sen de al. Kaliteli bir şeye benziyor. Kapağı gitti. Hii, kapağın tıpası. Ah, buradaymış. <laughs> Eee nereye koyayım bunu? İçeri mi koyayım? Al. Al bunu da astım. Ne istiyorsun kardeşim? Anlamadım, ne istiyor bu? Ne istiyor lan bu? O şişe. Hii.
You've done so much for us. It kind of feels like you're part of the wedding party now.
Batıl inanç.
Do you have a gift for us?
Dur yenge, yenge ayağını kesecek.
You could just throw something in the trunk.
Yenge ayağını kesmesin. Hadi hadi. Aa, ne çizeyim, ne çizeyim ben? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun lan? Al, nazarlık. Ne koyayım patron?
Oh, wow, a gift? You shouldn't have.
<laughs> Sen onu gift olarak mı alsan? Ya seninle evlenen kadın bitti oğlum.
Don't think you're gonna get a discount on this, buddy.
<laughs> Siz bittiniz.
Wedding jobs are double price.
Yok, buna bu gece ihtiyacın olacak. Onu tak sen. Şimdi bulamazsın maazallah. Al. Al üç bin beş yüz lira otta.
Oh, well, uh, I'll sort this out.
Al hadi. Al hadi al.
Gotta get going or I'll be late.
Hadi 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 hadi. Oo bak bak nasıl gidiyor, gördün mü? <laughs>
Well, I'd love to keep exploiting this free labor, but that's all I got for you, human. Not bad.
Bitti mi?
Not bad at all.
Aa. Teşekkür ediyorum patron. Gel canım benim.
I hope this has given you a better understanding of what it was once like to auto mechanic.
Vallahi keyifliydi. Otomekanikçi olmak çok keyifliydi.
Well, you know how to get back to the museum if you want to. I'll just be hanging out here while you do whatever you want.
Ah. Öyle mi? İstediğimi yapabiliyor muyum? Ya şu patronun arka dükkanına gidip bak. Otonom araç. Otonom araç. Git lan git. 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 Lan git. Ver. Dürüm müyüm? Acıktım.